Merhaba sevgili dostlar, ben Önder Karakış. Yeni videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlere nerede olduğumu söylemek istiyorum. Sanki nerede olduğumu daha önce saklamışım gibi oldu yani. Sanki böyle nerede olduğumu sürekli saklıyormuşum da böyle bir an böyle nerede olduğumu açıklıyormuşum gibi hissettim yani. Şimdi bunu neden söylüyorum? İnternette sürekli işte Instagram'dan, ondan sonra Facebook'tan, YouTube'dan yüzlerce mesaj geliyor. Telefondan, WhatsApp'tan falan filan. Neredesiniz hocam? Kliniğiniz nerede? Gelmek istiyorum, tedavi olmak istiyorum falan filan. Şimdi sevgili dostlar biz yurt dışındayız. Arnavutluk'tayım şu anda ben. Daha öncesinde Türkiye'de bulundum. 2 klinik açtım. Çalıştırdık. Sonrasında Amerika'ya gittik. Orada iş yaptık. Ondan sonra hastalarımız oldu. Bulgaristan'da oldu. Avrupa'nın birçok ülkesine gezdik, dolaştık. Ne varsa orada çalıştık. Hastaları iyileştirdik, geldik. Şimdi Arnavutluk'ta neden duruyorsun diye soran arkadaşlarımız var. Arnavutluk'ta ben neden duruyorum diye soran arkadaşlarımız var. Ben sevgili dostlar, Arnavutluk şöyle merkezi bir yer. Buraya bana Kosova'dan, bunun yanı sıra işte Montenegro'dan, bunun yanı sıra işte Bulgaristan'dan, Makedonya'dan, birçok ülkeden, Romanya'dan hastalar geliyor. Bildiğiniz üzere Balkanlarda da yaşayan çok fazla Türkler var. Bunun yanı sıra işte yabancı hastalar geliyor. Bundan dolayı bir de ben normalde Antalya'da yaşıyorum. Antalya'nın trafiğinden biraz sıkılmış bir insanım. Antalya İstanbul trafiğini çekemeyen bir insanım. Bundan dolayı sakin yerlerde olmayı seviyorum sevgili dostlar. Yani eğer bir şeyiniz varsa, benimle görüşme isteğiniz varsa atlayın uçağa. Deyin ki telefon açın Önder deyin. Şu anda uçağa atladım geliyorum, çayı hazırla deyin, hazırlarız. <laughs> Hiçbir problemimiz yok yani. Her kliniğimiz takipçilerimize her zaman hazır. Tedaviye de gelebilirsiniz, muhabbete de gelebilirsiniz. Arnavutluk'ta yani Balkan ülkelerinde yaşayan Türkler vardır. Buraya yakındır mesela 1 saat 2 saat. Yine gelirsiniz kahve içmeye, çay içmeye, kapımız her zaman açık sevgili dostlar. Şimdi şunu soran var. Türkiye'ye gelip hasta kontrolü yapıyor musunuz diyenler var. Antalya mesela, İzmir, İstanbul. Sevgili dostlar, şu anda gelme şansım yok ancak diğer sene, önümüzdeki sene bir çalışma yapmayı düşünüyorum. Antalya'ya bilhassa tekrardan. Yani Antalya ilinde işte zaten daha önce çalıştığımız bir arkadaşımız vardı. Serdar Bey. Onunla birlikte tekrardan bir çalışma yapacağız. Yani haftanın 2 günü Antalya'da, haftanın 2 günü başka bir ülkede, haftanın 2 günü başka bir ülkede, bir günde boşlukta bir yerde duracağım yani o şekilde.
Şaka bir yana öyle yapacağım yani. 2 gün bir yerde, 2 gün bir yerde, 2 gün bir yerde, bir yerde bir günde dinleneceğim. O şekilde. Bunun yanı sıra işte Almanya'dan yazan çok fazla şeyler var. Gurbetçiler var işte, yaşayan insanlar var. O şekilde Türkler var. Takipçilerimiz var. Arkadaşlarımız, dostlarımız var. Onlar diyorlar ki Almanya'ya gelir misin? O şekilde. Sevgili dostlar, şimdi bir iki kişinin isteğiyle tabii ki gelmenin imkanı yok. Yani nereden baksanız buradan Almanya 1000 kilometre. Türkiye'den zaten 2-3 bin kilometre. Ama yeterli hasta sayısına ulaşabilirsek Almanya'da mesela örnek veriyorum belli şehirlerde şey yapabiliriz mesela, bir organizasyon yapıp hastalarımızla orada buluşma, ondan sonra tedavi tarzı, çay içme tarzı, kahve içme tarzı, bunun yanı sıra işte klaba gitme tarzı. <laughs> Şaka yapıyorum bu arada. Klaba giden insanlardan değilim yani. Yaşamışım, yaşımızı başımıza aldık yani. O öğrencilik şey dönemlerimizde öyle arada takılıyorduk bunu. Şu anda camiye gidiyoruz en fazla. İşte <clears throat> böyle bir organizasyon yapabiliriz sevgili dostlar. Bunun yanı sıra işte dediğim gibi kliniğimin kapıları her zaman açık. Gelmek isterseniz buraya gelip işte hem tatil yapan, burada işte yakınlarda deniz falan filan var. Hem tatil yapan, bunun yanı sıra işte tedavisini yapan Kosova'da yaşayan çok fazla Türkler var mesela, geliyorlar buraya. Tatil yapıyorlar. Burada tedavilerini alıyorlar, sonra geri gidiyorlar. Bizim tabii yer ayarlama, şey yapma gibi şeyimiz var. O şekilde yardımcı olma gibi şeyimiz var. Bundan dolayı içiniz rahat olsun. Yani bu şekilde bu videoda da bunu anlatmak istedim. Önder Karakış nerede? Önder Karakış adresi yazan arkadaşlara buradan cevap olsun. Çünkü Google'da falan hep yazıyor. Yurt dışındayım, tekrardan söylüyorum. Antalya'ya gelme şansım olacak. Yani bu senenin bitmesine zaten 5-6 ay, kaçıncı aydayız? 9. aydayız. 3-4 ay var yani. 3-4 ay sonra gelme ihtimalim var. Türkiye sevgili dostlar. Bundan dolayı buradan da bunu söylemek istiyorum. Başka soran ne vardı? Ne sorular vardı başka? Unutuyorum işte ya. Yazmıyorum işte. İşin insan tembelliği de burada. Mesela geçiyorum işte size videoyu açmadan önce kamerayı açıyorum. Şeye koydum mesela oraya. Ya diyorum ki şu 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 soruları cevapla arkadaş. 4-5 tane soru var işte. Zaten bunların ikisi, bir tanesini iki dakika böyle lap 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 saydırsan anlatabilirim. Şeyin karşısına oturunca, kameranın karşısına oturunca oradan oraya, oradan oraya, oradan o soruların hepsi gidiyor. Bak yine unuttum yani. Bu şekilde. Ha şeyi soran var işte. Ha şimdi aklıma geldi bak işte, görüyor musun? Türk'ün aklı ya kaçarken ya başka bir şey yaparken diye bir laf vardı, onu söylemiyorum buradan. Ayıp olur diye. <laughs> Felç tedavisi soranlar var. Felç tedavisi arkadaşlar.
Oluyor felç tedavisi. Yarım felçte, yani kısmi felçte hemiparezi dediğimiz olayda biraz tedavi şansımız biraz daha yüksek. Yaklaşık 25-30 gün içerisinde hastalarımız ayağa kalkıyor genelde. Onu olmayan işte ama 2 ay içerisinde kalkabiliyor. Bunun yanı sıra işte paraparaliz dediğimiz iki ayağı felçli olan hastalarda biraz daha süreç uzuyor. 6 ile 1 sene arasında değişiyor. O şekilde ama sonuç olarak hastalarımız ayağa kalkıyor. Tabii ki tamamen spinal kordda hasar meydana gelmediyse, yani bağlantı kopmadıysa, bunun da tabii testleri var. Bununla kontrol edebiliyoruz tedaviye başlamadan önce. Hasta yatıyor, kontrol ediyoruz. Sonrasında eğer bağlantı varsa, sinyal geliyorsa beyinden ayaklara, kollara falan filan gidiyorsa o zaman diyoruz ki tamam, sen ayağa kalkabilirsin dostum diyoruz hastalarımıza. Ve onları Allah'ın izniyle, Allah'ın da vermiş olduğu bize sağlıkçı yetkisiyle, şifacı yetkisiyle hastalarımızı ayağa kaldırıyoruz sevgili dostlar. Öncelikli olarak bu tarz şeylerde şifa Allah'tan, sonrasında biz sadece vesile oluyoruz. Şunu ben yaptım, bunu ben yaptım, ben şu hastayı ayağa kaldırdım diyen doktorlara da buradan sesleniyorum. Öncelikli olarak Allah'tan, Allah izin verdikten sonra, Yaradan izin verdikten sonra her şey yerine oturuyor. Tabii ki Yaradan izin vermesi lazım. Sizin dokunmanız lazım. Şifacı olarak, bir doktor olarak dokunuş yapmanız lazım. Sonrasında o kişi oradan fayda görsün ve eski sağlığına kavuşsun sevgili dostlar. Buradan da bunu söylemek istiyorum. Ve videoyu bitiriyorum sevgili dostlar. Ne yaptık? Benim nerede olduğumu, adresimin nerede olduğunu buradan video üzerinden söylüyorum. Yarın ziyaretçi akınına uğruyormuşum. Ondan <laughs> inşallah bu şekilde ve de felçli hastaların tedavisinden biraz bahsettik. Bugünkü videomuzun konusu da böyleydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla ve mutlu kalın.